Herkese selamlar arkadaşlar. Coğrafya dersiyle karşınızdayız. Bugünkü yedinci bölümümüz olan tarım ve hayvancılıktan bahsedeceğiz. Zevkli ve güzel bir konudur. Harita bilgimiz iyi olursa soruları yapabiliriz arkadaşlar. Kalemimizi alalım. Çünkü karşımızda yedinci bölüm tarım var. Yine boş haritamız vardı. Siz onu bu şekilde doldurursanız sizin açınızdan iyi olur. Benim önümde de var. Ama tarıma geçmeden önce şunu bilmek durumundayım. Tarım nasıl oluyor? İlkel mi, modern mi? Bunu bileceğim. İlkel tarım ekstansiftir diye ismi. Ekstansif eski. E, E. Buradan ekstansif eskiyi yakalayabilirim. Genelde Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'da, Karadeniz'de, Güneydoğu'da yapılır. Çünkü e, üretim verimi düşük ama bir modern tarım, instansif yeni demek. Akdeniz'de, Ege'de, Marmara'da bu tarımlar daha iyi yapılır çünkü verim yüksek. O yüzden ayrımı böyle yaparsak daha iyi olur sizin açınızdan. Ee, şimdi haritaya bakacağız. Haritada bilmem gereken yerler şöyle. Açalım biz de haritamızı önümüzden bakalım. Kalemimizi çıkardık. Arkadaşlar şimdi tahıl ürünlerini bilmem gerekiyor. Tahıl ürünleri nelerdir? Buğdaydır. Buğdayın ekim alanı geniştir. Buğday en fazla İç Anadolu bölgesindedir. Ben ama buğday deyince aklıma gelmesi gereken il Konya'dır. Konya buğdayda birinci sıradadır. Arkadaşlar bu geçen senenin verileri. Belki seneye tekrar değişecek. Ama kalkıp da burada yirmi tane ilin hepsi değişmez. iki üç tane değişir. O yüzden bunu bilip üzerine tekrar koyabilirsiniz. Nüfusta da bu aynı şekildedir. Tarımda da bu şekildedir. Hayvancılıkta da bu şekildedir. Sanayide de, madenlerde de bu şekilde değişebilir. Çünkü coğrafyada güncel istatistiksel olarak TÜİK verilerine değişebiliyor. Arpa da yine Konya'dadır. Ekim alanı geniştir. Yine İç Anadolu'da en fazladır. Peki arpa soğuğa dayanıklı bir üründür arkadaşlar. Özellikle karasal iklimin olduğu yerlerde arpa çok ekilir. Çünkü soğuğa dayanıklıdır. Dona dayanıklı olduğu için. Mısır ise yine Konya. Konya'dan devam ediyoruz. Karadeniz'in kıyısında doğal yetişme alanı olmasına rağmen en çok Akdeniz bölgesindedir. Ama il olarak Mısır'dır arkadaşlar. Konya'dır. Bir de pirinç var. Edirne'de görmüş olduğunuz gibi Edirne pirinç. Akarsuların üzerinde ne demiştik? Meriç Nehri'nde oluyor. Ekim alanı dar. Bakın arkadaşlar genişlik, darlıklar bizim için önemli. Buna dikkat edelim. Ekim alanı dar dedik. Bir de devlet kontrolünde dışarıdan alıyoruz. Yetmiyor. Bakın arkadaşlar. Ekim alanı geniş mi dar mı bilmem gerekir. Sonra devlet kontrolünde mi değil mi? Bunu bilmem gerekiyor. Yetiyor mu yetmiyor mu? İthal mi ihraç mı? Bunu da bilirsek tarım ile alakalı sorular yaparız. Bir de yerini bilirsek tadından yenmez.
Son olarak tarım ürünümüz çavdar. Çavdara bakalım. Çavdar da soğuğa en dayanıklı. Buğday arpadan da daha daha dayanıklı. En fazla İç Anadolu bölgesinde oluyor. İl olarak da Niğde'ymiş. Niğde yazmadım. Soru değeri biraz düşük ama şunu bilelim çavdarla ilgili. Soğuğa en dayanıklıdır. Buğday arpaya göre düşünebiliriz. Sanayi bitkilerine bakıyoruz. Pamuk. Urfa'yı gördüm hemen. Şanlıurfa, Gap'la beraber Urfa'da birinci sırada. Su istiyor. Maşallah orada su çok. Yazın da kuraklık istiyor. Çok da yazın kırk beşi falan görüyoruz. Biz de Antep'te yaşadığımız için Urfa'nın o sıcağını etkiliyor. Özellikle Nizip ilçesi Antep'e değil de Urfa'nın iklimine daha çok benziyor. Çünkü Antep'le Nizip arası üç derece falan oynuyor. En fazla da tabii ki Güneydoğu Anadolu bölgesinin birinci bölgesidir. Tütün Denizli arkadaşlar. Bakın Denizli'de tütün var. Tek ürün. Ege bölgesinde en fazla yetişen üründür. Devlet kontrolünde, bakın devlet kontrolünde bir ürün daha söyledim. Pirinç ve tütün. Sonra ekim alanı darmış. Pirinç gibi dar. Satıyoruz. Satıyoruz. Bu ürünü sattığımız ürünmüş. Şeker pancarı Konya şeker pancarı en çok yine İç Anadolu'da, hem Konya'da birinci hem İç Anadolu'da birinci diye belirtmişiz. Çabuk bozuluyor, bozuluyor. O yüzden tarlanın yanına fabrika kurulursa bozulmasını engellenir. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Küspü hayvan yemi olarak da kullanılabilir. Detay bilgidir. Haşhaş, Afyon'da haşhaş var. Ekim alanı dar. Devlet kontrolünde yine en çok Afyon olduğu için Ege bölgesindedir. Çay, Rize, çay tek ürün zaten. En çok Karadeniz'de. Şeker pancarı gibi çabuk bozuluyor. Ekim alanı en dardır. En dar değil, en dar. O yüzden Rize'ye dikkat. Dışarıya satıyoruz çünkü çok. Keten, haşhaştan sonra keten Afyon'da. Devlet kontrolü var. Kenevir'de, Samsun'da tek ürünü var. Devlet kontrolünde yine keten gibi. Anason en fazla Akdeniz'de olması yeterli. Çok detay bilgidir. Gül de meşhur Isparta'nın gülü. Üretim alanı dardır. Yine çok dardır diye belirtmişiz. Sanayi bitkileri de bu şekilde. Zaten önemli olanları içeriği çok işte. Hangi yerde var, hangi bölgede, devlet kontrolünde mi değil mi, ekim alanı dar mı geniş mi, alıyoruz mu satıyoruz mu? Ama kalkıp da anason en fazla Akdeniz'de soru gelme şansı düşük. Ama pamuk bir sürü madde saydık. Arkadaşlar buna bakın. Anason mu pamuk mu? Pamuk daha çok soru olarak karşımıza çıkar. Çalışırken de tarım ürünlerine bu şekilde çalışın. Baklagiller, kırmızı mercimek Diyarbakır'dadır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde birinci bölge.
Kuraklığa en dayanıklı üründür kırmızı mercimek. Yeşil mercimek Yozgat, İç Anadolu. Mercimekler karışıyor hocam, nasıl yapacağım? Diyarbakır kırmızı mercimekse Yozgat Y Y yeşil mercimek, yakala buradan Y Y'yi. Unutma, faydası olur. Nohut da Kırşehir'deymiş, İç Anadolu'da çok önemli değil. Kalkıp da kırmızı mercimek varken nohutu sormazlar. Yağ bitkilerine bakıyoruz. Zeytin Aydın'da birinci, Ege bölgesinde birinci, Akdeniz ikliminin zaten ürünüdür. Akdeniz ikliminde zeytin, zeytini görüyorsam Akdeniz iklimi, yani Akdeniz iklimini tanıtan bir üründür. Ayçiçeği Tekirdağ'dadır. Marmara'da birinci, Doğu Karadeniz kıyıları hariç her yerde yetişebilir ayçiçeği. Aspir, kolza. Aspir Ankara'da görüyoruz. Kolza da Tekirdağ'da arkadaşlar. Kolza'nın diğer ismi kanal olarak da karşımıza çıkmaktadır. Susam, sanki şurada görür gibi oldum. Antalya, en çok Akdeniz. Soya fasulyesi de Adana'da, en fazla Akdeniz'de arkadaşlar. Meyvelere bakıyoruz. Meyvelerde fındık. Ordu birinci, dünyaya satarız, dışarıya satarız, dünyada birinciyiz. En çok Karadeniz bölgesinde yetişir Ordu'dan dolayı. Aydın, şey pardon incir Aydın'da dünyaya satarız, birinciyiz. En çok Ege'de, Aydın burada. Turunçgil Adana'da özellikle kış ılıklığı istiyor. Ekim alanı dar, en çok Akdeniz'de turunçgil. Üzüm Manisa'da ekim alanı geniş, soğuğa dayanıklı bir üründür. En çok Ege bölgesinde yetişiyor arkadaşlar. Elma Isparta'da ekim alanı geniştir, soğuğa dayanıklıdır. En çok Akdeniz bölgesinde yetişir arkadaşlar. Muz Anamur Mersin'de ekim alanı ender olan meyvedir. Mikroklimalık bir üründür. En çok e, Akdeniz bölgesinde yer alır. Yine limon Mersin, şeftali Çanakkale diye söyleyebilirim. Bunlar da dip bilgidir. Kayısı, üzüm, fındık, incir de dünyada birinci olarak sattığımız ürünlerdir. Başka ekleyeceğim bir şey var mı? Antep niye yok? Antep fıstığı. Onu söyleyeceğim. Antep fıstığı ile ilgili şöyle arkadaşlar. Ee, diğer ünitemiz nerede?
Antep fıstığı ile alakalı şöyle şunu demek istiyorum. Diyemiyorum. Antep fıstığı Antep'te olması gerekirken Urfa'da birincidir arkadaşlar. Antep'in neyi meşhur? Antep'in sarımsağı meşhur. Antep sarımsakta birinci arkadaşlar. O da size söylemek istediğim son bilgi olsun. Malatya'da kayısı var. Malatya'da kayısı. Ona dikkat edelim. Başka ekleyeceğimiz var mı? Yok herhalde. Toparlayalım. Edirne pirinç. Tekirdağ ayçiçek kolza. Yalova kivi. Samsun'da kenevir. Ordu'da fındık. Rize'de çay. Afyon haşhaş keten. Denizli tütün diye gidiyor arkadaşlar. Başka avokado Antalya'daymış, onu söylememiştim. Söylediklerim bunlar. Umarım faydalı olmuştur. Diğer derste devam edeceğiz. Hoşça